Herkese selam dostlar. Bugünkü konumuz ağzı olan şarkı yapıyor. Bu konuda oldukça doluyum. Müzik dinlemeyi çok seven, evde, işte, mutfakta, yemek yerken, diş fırçalarken, duş alırken, oyun oynarken, dışarıdayken, gece yatarken her anımda şarkı dinlemeyi çok seviyorum. Ve piyasaya böyle yarrak yarrak şarkıların çıkması beni dellendiriyor. Ceza'nın dediği gibi. Söz çok, mana yok. Yani öyle bir şey.
Fuck the po olamam teslim. Broke boy paran eksik.
Bak burada fuck the po olamam teslim yapıyorum burada. Ben buna anlam veremiyorum. Yani bu sözü Khontkar söylese, Ezhel söylese, Killa Hakan söylese, Jack Server söylese anlarım. Da burada senin polisle ne gibi bir problemin olmuş olabilir de fuck the po olamam teslim yapıyorsun. Ferrari'nin Nişantaşı'nda giderken polis mi çevirdi de seni? Hani anlam veremiyorum yani. Anlayabiliyor musun bak benim burada? Kardeşim benim, anlayabiliyor musun? Hani bunu bir kültür, bunu bir şeymiş gibi dayıyorlar ya, gerçekten çok sinir oluyorum ya. Harbiden çok gereksiz bir hareket diye düşünüyorum ben. Yani bir de marjinal gözükmek için böyle mahalle arasını çekiyorlar. Böyle eski püskü motorları çekiyorlar. Sokakta işte küçük çocukları çekiyorlar. Böyle pis pis sokakları çekiyorlar. Yer çöpleri toplanmayan sokaklar, işte milletin gece kondularını falan filan çekiyorlar. Böyle fakirliği, eski halleri göstermeye çalışıyorlar. Bunu çekiyor adam. Bak klibi 4 dakikalık orada duruyor. Daha sonrasında gidiyor Nişantaşı'nda cappuccino'sunu içiyor. Ya kardeşim niye yaşamıyorsun orada? Ya bu marjinal gözükmen, bu marjinallik mi amına koyayım ya? Kendilerini görmek istemedikleri yerde başkalarını görünce böyle bir tatlıymış, güzelmiş gibi dayıyorlar ya böyle. Kafayı yiyorum. Yapmayın şöyle işler. Ağzı olan şarkı yapıyor ya. Ağzı olan şarkı yapıyor kardeşim benim. Ya sesin kötüyse yapma ya. Sesin kötüyse yapma ya.
Diye ses çıkıyor amına koyayım. Başka hiçbir şey yok. Hayır, bu adam yapıyor bana bir zararı var demiyorum. Bu adamın bana bir zararı da yok ama şimdi bu adamın zararı olan birçok insan var. Fark edilmiyor. Gerçekten sesi güzel insanlar piyasaya çıkamıyor. Çünkü bu mal kitle her zaman bunlara dadanıyor. İşte yok Barış Murat Yağcı, yok Cemre Solmaz, yok Elanur Bela falan. Bak kardeşim yeter da. Yeter da. Kur'an çarpsın osursam, girsem After Effects'e, kessem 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 osurumu, üstüne de bir boğuk ses atsam Allah çarpsın yaptıklarından çok daha muhteşem iş çıkartabilirim bak, yemin ediyorum ya. Bak Orkundk var. Piyasada. Adam efsane troll şarkı yapıyor. Efsane de söz geliyor. Çok da güzel giydiriyor. Ama adam fark edilmiyor. Adam 300 binde, 400 binde. Yeter oğlum ya. Sikeceğim.
Savaşırım alem için, savaşırım alem için, hepimiz için. Savaşırım sabaha kadar karşıma kimse çıkamaz.
Avazı çıktığı kadar bağırıyor. Amına koyayım. Stüdyoda kafayı mı yedin? Ö, ö, ö diye bağırıyorsun. Bir de o. İşte yok annem için çalışıyorum, babam için çabalıyorum, anneme şunu. Bunu derken arkasında milyarlık araba var. Enes Selvili var. Enes Selvili adam elektro gitar çalıyor. Muhteşem çalıyor. 10.000 izleniyor amına. Fark edilmiyor. İnsanlar fark edilmiyor. Ben Enes Selvili'nin de Orkundk'nın da linklerini aşağıya bırakıyorum açıklama kısmına. Gerçekten gidin bir dinleyin ya. Gerçekten bir gidin dinleyin, bir bakın o insanlara. Ya ben bu konuda çok fazla doluyum. Normalde gerçekten konuşsam çok fazla konuşacağım ama hani burada çok da fazla uzun tutmak istemiyorum. Bence yeter diyorum. Başka zaman konuşuruz bol bol. Ama harbiden yani ağız olan şarkı yapmasını rica ediyorum. Yapmayın ya. Vallahi billahi yapmayın ya. Neyse dostlar ya, ben daha fazla konuşamayacağım. Davalık da olmak istemiyorum zaten. Evet. Bugünlük de bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.